Ne yapıyorsun Ahmet?
Nerede?
Karıncalar mı bakıyorsun? Hani karıncalar?
Hadi.
Ya. Ne yapıyorsun karıncalar? Ha, yemek mi veriyorsun?
Evet.
Karıncalar ne yapıyor? Yemek mi veriyorsun karıncalara?
Evet.
Çok mu seviyorsun karıncaları?
Evet.
Bak orada da var.
Ama getirdi.
Ayağın dibinde de var karınca, görüyor musun Ahmet?
Hı?
Bak orada da var.
Ne?
Karınca. Gidelim mi?
Yok. Yok.
Birazdan bakmak istiyorsun.
Evet.
Bakalım ne var? Evet, karıncalar çalışıyor değil mi?
Evet, açıyor.
Ekmek topluyorlar kendilerine. Seni ısırmazlar mı?
Hı? Ne?
Seni ısırmazlar mı?
Ya.
Vallahi ısırabilirler. Çok dokunursan onlara seni ısırırlar. Yoksa ısırmazlar mı? Sence? Sence?
Yok.
Sence ısırmazlar mı? Bence çok karışma karıncalara. Ne dersin? Gidelim mi? Hadi gidelim. Hadi dostum gidelim. Hadi bakalım gezelim. Burası inşaat hali daha.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Biliyor musun nereye gidiyoruz?
Bilmiyorsun değil mi?
Hı.
Sence nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Bana bakar mısın? Nereye gidiyoruz oğlum?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Bilmen gerekmez mi? Baksana bana. Nereye gidiyoruz oğlum?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Bilmen gerekir. Gezmeye gidiyoruz değil mi?
Hı.
Ne göreceğiz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Hı.
Nedir yiyorsun Ahmet? Elindeki ne Ahmet? Şu elindeki ne?
Beş.
Bu nedir? Bak göster bakayım. Evet, simit de yiyorsun. Aferin sana, hadi gel. Ne güzel yiyorsun sen.
Ne?
Çamur.
Bayu.
Evet.
Bayu yaptı, bayu.
Ne yaptın?
Bayu bak.
Bakayım. Ne yaptın?
Bayu.
Çiz bakayım ne yaptın?
Sana da. Bu ne? Bayon.
Balon.
He.
Başka ne çizdin bakalım? Evet, çok güzel çiziyorsun. Çamurla oynamayı çok mu seviyorsun?
Evet. Bak baba.
Bakayım. Bakayım, evet gerçekten ne yapmışsın?
Bayu at. At yaptım.
At mı yaptın?
Hı.
Gerçekten mi?
Dışarı. Bu ne?
Nedir bilmiyorum. Göster bakayım.
Baba bak at. At.
At mı çizmişim? Bakın gerçekten at mı? Evet, gerçekten ata benziyor ama biraz daha değiştirmek lazım herhalde. Biraz daha yapmak lazım.
Me. Tek yaptım. Hı. Ah.
Nedir o? Çamur mu?
Hı. Hı.
Çamur mu? Bakayım. Bir şey olmaz, yıkarız. Çamur güzeldir.
Evet diyeceğim.
Çamur bir şey olmaz.
Baba doğru uyuyacağız.
Bakayım çamura.
Ha? <laughs> Tamam. Güzel.
Çiçek mi toplayacaksın Ahmet? Hadi git çiçek topla bak. Bak yavaş. Sen de topla bak. Çiçek topluyorsunuz. Aferin size. Hadi sen de topla Ahmet. Sen de topla. Bak abiler topluyor. Kardeşler topluyor. Sen de topla bak. Bir sürü çiçek var. Toplayabilirsin. Ne kadar güzel çiçekler. Değil mi?
Evet.
Hı hı. Topla bakalım. Al. Al. Güzel kopart. Alttan kopart. Kime kopartıyorsun?
Anne.
Anneye vereceksin.
He.
Aferin sana.
Anne.
Olur bak abiler nasıl kopartıyor. Bak bakayım. Bak bakayım. Bak.
Bak.
Bak nasıl yapıyorlar. Çok güzel yapıyorlar. Bak. Aferin onlara. Ya. Abiler güzel kopartıyor. Bak. Hadi kopar sen.
Tamam.
Çiçeği kime götüreceksin Ahmet?
Anne.
Anneye götüreceksin.
Evet. Olmuyor baba.
Olur bak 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 nasıl kopartıyor bak. Oluyor bak. Bak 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 abi nasıl kopartıyor. Bir daha kopart. Bak. Gördün. Kime götüreceksin çiçeği?
Anneme.
Bak gördün mü? Annesine götürecekmiş.
Hı?
Ya.
Yapıyorum.
Sen de kopart anneye götür. Kopartamıyorsun. Yardım edeyim mi?
Evet. He.
Tamam. Yardım edelim. Gel şunu kopartalım. Gel şunu kopartalım. Gel. Sen de yardım et.
Tamam.
Hadi. Hadi. Allah. Ah, koparttık bak. Hadi koparttık. Aferin sana.
Üç. Baba üç.
He?
Baba üç.
Bir tane yeter.
Hadi gidelim abi. Gel. Hadi bay bay yap abilere. Kardeşlere gidelim.
Hı.
Bay bay yap gidelim.
Bak.
Nedir o? Ne gördün?
Dededen. Bak.
Nedir o?
Dededen.
Hindi mi? Hindi ne yapıyor?
Bak izliyor.
Koşuyor gidiyor.
İzliyor dedim.
Ha, su istiyor.
Ya izliyor.
Hmm.
Aa, bu kaptı. Bak bu. Baba bu kaptı.
Evet. Kaka yaptı.
Kaka.
Evet.
Kaka dedi. Kaka yaptı.
Evet, doğru diyorsun. Hadi gel. Hadi gidelim. Gel dostum.
Hı.
Gel gidelim. Hadi. İlerle. Aa, inekler var Ahmet orada. Gidelim ineklere bakalım mı?
Hı?
İnekleri gördün mü orada bak.
Yok.
İnekler var. Gel gidip ineklerin yanına gidelim.